Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Truck Simülatör oynayacağız. İzmir'den Roma'ya. Ee, Dorse'yi Morse'yi aldım arkadaşlar. Ben siz beklemeyin diye. Çok yavaş gidiyoruz. Radyo açsak telif yer miyiz ya? Radyo var mı ki? Radyonun olması lazım ya. Ha, var var müzik. Burada radyo. Geç.
Vakit, vakit tamam, razıyım yalnızlığa.
Geç. Geç. Çarptı çarptı. Bir şekilde götürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kasa kasa gidiyor. Vura vura gidiyoruz işte.
Only if you
Neyse kapatalım. Arkadaşlar görkemli video gelmesini istiyorsanız yarını bekleyin. Gelir illa ki bir video. Çarptık ya. Bayağı bir uzun kilometremiz var arkadaşlar. Çok yavaş ama çok yavaş bir şey var ya. seksene bile gelemedik daha. Evet arkadaşlar. Şuraya girsek mi diye düşünüyorum. Daha erken ama bir girelim ya yine de. Buradan gidelim.
Yeni tırlar alma nasibiyle arkadaşlar. Veya Tofaş mofaş da alabiliriz. Şu an daha fazla yükseliyor kilometre. Tam tersi olmalı. Şöyle abicim çekil abi. Abo abo. Şöyle açalım arkadaşlar şeyini. Böyle dışlarını göstereyim size. Gidiyoruz öyle. Part iki, part üç gelecek arkadaşlar. Çünkü bu oyunda bayağı bir şey almak istiyorum. Şöyle kurallara uyalım biraz. Şu şeride geçeyim. seksende takılı kaldık. Şöyle yüz yirmiye atadık. Ama gişeler var. Bizim buradan geçmemiz lazım diye biliyorum. Şurada şöyle güzelce geçelim abi. Çarpmadan geçelim bari. İşte yüz lira kesti ya E G S. Arkadaşlar Mall of İstanbul. Galiba ora. Hop, ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, Mall of İstanbul. Tekno. Portif Cinema. Ben niye basıyorsam şuna. Ee, şeyleri de görebiliriz. Statları da görebiliriz arkadaşlar. Şuradan dümdüz gidiyoruz. Bura şeye bağlı. Kurallara uyamayayım arkadaşlar. Bak çok hızlı gitmemiz lazım. O birader ne yapıyorsun ya? Önüme geç. Aa, stat arkadaşlar. Galatasaray'ın stadı.
Böyle Türkiye Türk bayrağımız. Böyle detaylı göstereyim arkadaşlar. Sarı kırmızı stadyum yazıyor. Lisans yok. G S yazıyor bakın. Neyse. Dönüş mü yapacağız? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Dönüşümüzü yapıyoruz. Haydi Bismillah. Çok hızlı girdik. Çok hızlı girdik. Evet. Boğaz Köprüsü'ne geldik. Şimdi Anadolu'ya geçeceğiz galiba. Ya Avrupa ya Anadolu bilemiyorum, tam emin olamadım. Bizimki çok acıkmış. Acil bir yemek molası vermemiz lazım da. Nasıl yapacağız işte. Arkadaşlar ayna. Gidiyoruz öyle. Daha da mazotumuz da bitmiş. Sıkıntıdayız ha. seksenle gidiyoruz ya. Şimdi Avrupa'ya girdik galiba. Ben hatırladığıma göre Avrupa bura. Avrupa bura, Avrupa. Ya çok sıkıcı bir video şey video olduğunu biliyorum arkadaşlar ama e, öylesine çekmek istedim. Videosuz kalmayın diye. Hem kendim de izliyorum kendi videolarımı. Ondan dolayı şöyle ne var orada, E G S mi var orada? O ne lan? Sınır kapısı mı? Oğlum gümrük kapısına ne ara geldik?
Sağ ol abi. Lan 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 lan. Kaldırım uçurdu bir tırı ya. Polis abiler var, çevirme var. Buradan düzgünce gitmemiz lazım. Roma. Evet. Sağ ol abi. Tır işte ya, böyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, mazotumuz falan az. Sıkıntıdayız diyebilirim yani o derece. Şöyle geçtik. Bizimki hem acıkmış hem uykusu gelmiş. Burada da yatılacak bir yer var ya, var. De nerede ama? Yallah şoför yallah. Abicim çekil ya. Kaç dakika oldu video? on bir dakika. Şöyle hop bidik bidik. Hop bidik hop bidik hop bidik hop bidik. Bismillahirrahmanirrahim. Abim. Aha benzinlik. Şansa. Vallahi billahi şansa. Mazotumuz çok az çünkü. üç yüz iki liradan mazot kesti ya. Öyle bir şey olamaz ya.
Direkt kaçıyoruz buralardan. Daha fazla para kesecekler. Gelmeyin ha. Bakayım şöyle. Yanında ayna var ya, oradan bakıyorum. Az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu aha lastik patladı. Abo arkadaşlar. Ama önümüzde de tamirci var da. Ya lastik, hangi lastik patladı? Yana çekelim ben. Şöyle. Ön lastik patlamış. Şu lastik mi patladı? Bakın ben hiç tam göremiyorum ki. Yani. Bu lastik patlamış gözüküyor. İnmiş çünkü. Böyle. Başıma gelmeyen kalmadı ya. Mazotum bitecek. Lastik gidiyor. Ya abi her yerde paramı harcıyorum ya. Param bitti ya. Yavaş hayvan yavaş. Tabii arkadaşlar ya, sinir ediyorlar adamı. Böyle acil girmemiz lazım. Bir de burada kessin iki yüz üç yüz. Para mı kaldı ama? Aç dayı aç haydi ya. Gitmiyor da ya. Gitsene dayı hadi ya. Acayip bitirsin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Servis beş yüz mü? Bak oğlum bir lastik patladı ya. beş yüz lira da servise verilmez ki bak. İnsaf biraz insaf. dört bin oldu. iki yüz elli oradan gitti. yüz elli, iki yüz, e, iki yüz, iki tane iki yüz ışıktan gitti. O gitti, bu gitti. Ne kaldı? dört bin, dört bin beş yüz lira. Para alıyorum zaten ya.
Evet arkadaşlar. iki dakikalık bir durdurdum. Evet, yemek ihtiyacımız da var. otuz altmış bir. Çok sıkıntı. Hemen gidelim, orada da bir yatalım, yemeğimizi yiyelim. Sonra bitsin video bence. Devam ederiz. Çok uzun olacak çünkü. Yallah şoför yallah. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Uhu. Şöyle şurada güzelce bir park edelim arkadaşlar. Pis. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye. Kapatamadım. <laughs> Bye.